Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle babama bomba bir şaka yapacağız. Bakalım babam bana kızacak mı? Bu arada bu videoya 1000 like gelirse böyle şaka videolarımıza devam edeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, Sevimli Kardeşler TV'ye hoş geldiniz.
Tekrardan merhaba.
Arkadaşlar Tuana her akşam babasına kahve yapar.
Aynen öyle.
Babasının bir kahve keyfi var. Siz hep şaka istediniz babaya. Vallahi bizim aklımıza bu geldi. Bakalım babası nasıl bir tepki verecek insan.
Ama bu arada arkadaşlar içine ne koyduğumuzu yorumlara yazın.
Aa evet, tabii bu normal bir kahve değil bu arada. Kahve
Bilenlere diğer videomuzda isimlerini söyleyeceğiz.
isimlerini söyleyelim. Evet, bu normal bir kahve değil. Tuana bunun içerisine bir şeyler karıştırdı.
İnşallah.
Yorumlara yazın bakalım kahvemizin içine ne koyduk arkadaşlar.
Bilenlerin ismini diğer videoda söyleyeceğiz.
Evet, bu arada bu videoya 1000 like gelirse şaka videolarımız devam edecek.
Like like like.
Tuana, inşallah baban çok kızmaz. Hazır mısın?
Ay, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben yan taraftaki odaya geçeceğim. Sessizce sen. Çok normal bir şekilde git. Hiçbir şey olmamış gibi. Normal, her zamanki gibi. Şşt, gülme. Normal. Şşt, Tuana. Tuana, o zaman vazgeçeriz şakadan. Tamam. Normal git. Arkadaşlar. Hadi, hadi. Git, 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 git.
Geldin mi Tuana?
İyiyim. Babacığım nasılsın?
İyi.
İyi misin?
Yapıyor musun abi?
Nasıl geçti günün?
İyi, güzel oldu.
Ben de iyiyim işte. Bugün işte dediğim gibi iyi geçti günüm. Çikolata da koydum sana. Her günkü gibi iyisi işte.
Bu ne? Ne koydunuz buna? Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne bu?
Baba seni yakaladım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ne bu ya?